İkizlerim kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Luna Park'a gideceğiz arkadaşlar. Yani havuza gireceğiz. Havanın çok sıcak olma nedeniyle. Ve iki tane arkadaşım daha olacak. Nisa, beni tanıyorsunuz. Nisa, öbürünü büyük bir ihtimal hiç görmediniz. Neyse, zil çalacağım. Zil çok güzel çaldım. Evet, Nisan evindeyiz. Şok şok şok. Nisan evinde neler oluyor? Hiçbir şey. Yani o kadar çok böyle şeysin ki hiçbir şey ne ya? İnsan birazcık şey olur. E siz niye oturuyorsunuz, gitmiyor muyuz? Arkadaşlar bakın, yeni arkadaşımız Lina. <laughs> Evet, ben Lina. Kaç yaşındasın bacım? yirmi. Ben de yirmi bir. Bu arada içinizden en büyüğünüz benim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ha, sensin, tamam, okey, tamam. Neyse arkadaş. Allah belanızı vermesin sizin. Arkadaşlar ikisi bile isteye aynı çantayı kullanmışlar. Bana söyleseydiniz ben de bu çantamı alıp gelirdim. Gidip spor çantama <laughs> koydum. Biz, biz de tesadüfen yaptık.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Aynen tesadüfen yapmışlar arkadaşlar. Evet, tesadüfen. Tamam arkadaşlar, neyse. Hiçbir şey. Aferin sana. Neyse arkadaşlar, orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben o kadar gariban bir insanım ki ben bu çantamı almadım. Onun yerine spor çantamı aldım. <laughs>
Al silahı sık kafama abi. Yeter ya. Vallahi sıkıldım ya. Tamam şey yapma canım, gerek yok bak. Sinirlisin.
Çok üzücü. Neyse. <laughs> Anlık ruh değişimin mükemmel gece.
Mükemmel mükemmel.
Evet. Her neyse. Aa, çantamı aldı. Hayırdır ya? Evet. Merhabalar, buyurun. Merhabalar, buyurun ne ya? İnsan gibi konuş. Kanka insan değil. Değil mi?
Allah Allah ya. Allah Allah ya. Öyle mi olmuş kanka? Öyle mi olmuş? Öyle mi olmuş?
Değil. O zaman öyle konuşabilirsin. Merhabalar. <laughs> Hiç manyak mısın kardeşim? Evet birazcık. Neyse biz giriyoruz. Pardon, giriş ücreti.
Em, em, ben üstümü değiştirmeye gidiyorum. Artık öder Lina. Ne? Söylersin ya kanka öde. Evet. Gündüz yok mu sen ödeyeceksin. Allah belanı. Neyse. Ne kadar? Kişi başı iki yüz. iki yüz mü? altı yüz mü? Ödedim. Sağ ol kanka. <laughs> Rica ederim. Aa şeyim burada kalmış. Ya sab ya sabır ne? Her neyse üstümüzü giyinelim mi? Evet arkadaşlar, üstümüzü giyindik. Çok güzel olduk. Hı hı. Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Bu maya normalde Nisa'nındı. Nisa'nın üstündeki maya da normalde benimdi. Sonra ben Nisa'nın mayasını görünce Nisa'nın mayasını şey, e, şey yaptım. Böyle çektim. Ve ben bunu giydim, o da benimkini giydi. Yani bu bana daha çok yakıştı bence. Arkadaşlar e, ayıp olmasın diye diyor. Yoksa yani. Yoksa şey. Tamam, şimdi insan gibi insan gibi karar verelim. Kim nereye gidecek? Burada <laughs> bak işareti var gözümden kaçıyor. Ne diyor? Harbiden. Hiçbir şey. Neyse. Hangi kata gideceğiz? İki mi üç mü? Bence hepsini gezelim. Hangisi daha çok beğenirsek ona gideriz. Uyar mı Nisa? Uyar. Uyar mı ne kelime ya? Ben dediysem uyuyacak herkese. Allah Allah. Kendini bir şey sanıyor. Çok haklısın. Neyse arkadaşlar. Yukarıda görüşürüz. İnsan değilim ben. <laughs> Evet arkadaşlar, geldik afemize. Bravo sana bacım. Neyse. Burası mı? Bura. <laughs> Ya, keşke köpüşümü, köpüşlerimi, kedişlerimi de getirseydim. Burası güzel mi? Bence güzel. Burası mı üst kat mı? Yani burada yemek falan da var bence. Nisa nerede? Nisa. Aa, Nisa buradaymış. Buradayım. Buradayım be. <laughs> Her neyse. Arkadaşlar biz burayı mı seçiyoruz? Burayı seçin bence. Gayet güzel bence. Evet. Kanka. Ha. Kanka. Şurada kız var. Ne yapayım kanka kızlar? Sen erkek misin? Hayır, mayasına baksana. Bakayım. Nerede? Ha bu. Evet. E. Ama. Kanka çok güzel mayası.
Güzelse ne yapayım kanka yani. Mayosu güzel. E kanka onunkini alayım ben, kendiminkini verdim. Sor hadi gel sor. Allah rızası için ne diyecek çok merak ediyorum. Kız bir baksana. Kız ne be? Özür dilerim kızcığım. Bir bakar mısın? İsmini bilmediğim için öyle dedim. E tamam, ne var? Yani bu kız senin mayanı çok beğenmiş. Diyor ki mayoları değiştirelim, sonra sen geri mayo veririm. Bakayım. Dön bakayım güzel mi diye bakacağım. Tamam olur, değiştirelim. Oha, kabul etti lan. <laughs> Nasıl, ciddi misin? Ya çok saçma, niye değiştiriyorsunuz gerizekalılar? Tamam burada değiştirelim. Tamam plan değiştiririz. Sen iste yeter. Arkadaşlar ruh hastası olabilirler. Al alma al o maya senin olsun. Ben bu mayayı çok beğenmişim. Şimdi çok güzel bence. Hayır kanka, asıl soru şu. O maya sana nasıl oldu? O kız maksimum on iki on üç yaşında. Sen yirmi yaşındasın. Kanka benim zayıf bedenim. Zayıf bedenim dediği beden. Yo zayıfım. Tamam. Tamam. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biz burayı mı seçiyoruz? Evet burayı seçiyoruz. Ya sen ne yapıyorsun şu an? Bize mi dedi? E size diyorum şu. Ay, yani sen ne yapıyorsun? Ne yapmışım?
Sakin ol lan baba. Çıkarsana baba kafanızdakini.
Ben can ben cansızım, cansız.
Namuslular ha. Kendinize gelin lan, ayıp lan size. Kendinize gelin lan baba.
Aa, telefonum çalıyor. Dur dur, ben senin hakkından geleceğim bir yaşta. Alo. Merhabalar, kargonuz geldi. Kargom geldi. Kapının önüne bırakın, ben alırım. Tamam.
Saatiniz bitti mi? İşe mi gidiyorsunuz? Bana ne amına koyayım?
Çok kısa ve güzel bir konuşma olduğunu ben şahsen düşünüyorum. Ben de. Neyse arkadaşlar biz o zaman şunları serelim. Buraya yerleşelim artık, değil mi? Evet, yerleşip geliyoruz biz. Evet arkadaşlar biz burayı tapulma alanımız olarak işaretledik. Herkes kendisinin üzerine gelsin. Ben şöyle bir şey getirdim çalarız diye. Hah, biçilmişsin. Bak benim ben burada on saatte bunu yapmaya çalışıyorum ama sen bunu bozdun. Yo ben bozmadım. Bozdun, gördüm, gel gel gel.
Nereye gitti? Hiçbir fikrim yok. Neyse. Boş verin gitsin. Kız bir mal bu arada. Kesin çeneni, tamam mı? Neyse arkadaşlar biz havuza mı gidelim? Havuza gidelim bence. Sonra belki üst kata da gideriz. Neden? Ama güneş kremini daha sürmedik. İlk kim kime sürsün? Herkes güneş kremlerini çıkarsın. Arkadaşlar o kadar şeyiz yani. Biz o kadar cimri insanlarız ki. Bu kimin? Nisa'nın. Ha. Opsiyonel. Ya benim çantam o kadar dolu ki <laughs> ben nereden bileyim o krem nereden buradaymış. Tamam sorun yok burada. Ya havle. Neyse. Neyse. <laughs> Neyse arkadaşlar şimdi şunu sürelim mi? Herkes kendine sürsene. Nasıl süreceğiz ultra mega zeka? Evet nasıl süreceğiz? Benimki ya iki saniyede üstüme sürüyorum. Hepsi her yeri damlıyor. Benimki de. Benimki değil. Ya ben çok fakirim bu
Abi ben çok fakirim ya.
videoda ya. <laughs> Tamam ben kendimi sürerim. Ben de sürerim. Ben süremem. Tamam ben sana sürerim. Sürdüm. Adam ol işte böyle. <laughs> Ya bak bir daha öyle şeyler de tamam. Opsiyonel. Benim bu aralar çok fazla dilime opsiyonel kelimesi takıldı. Ne demek onu da bilmiyorum. Sen ne kadar zekisin kanka sen. Sen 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 nesin sen bayağı iyisin. Neyse arkadaşlar biz şimdi havuza atlıyoruz. Kız orada ya. Ya ben de geleceğim. <laughs> Niye bırakıyorsunuz? Bir, iki, üç. Oha. Bravo sana gece. Oradan nasıl atlamaya başardın? Kesin, kesin çenenizi veletler. Neyse arkadaşlar biz eğlenip geleceğiz. Arkadaşlar şimdi biz çok acıktık. Ve yemek yemeye gideceğiz ama fiyatı, giriş fiyatını Lina ödediği için Lina bu sefer ödemeyecek. Onun yerine Nisa ödeyecek. Kanka sen böyle beleş tatil yapmış oluyorsun. Her kanka saunaya falan girersek de ben öderim. Yani inşallah kanka sen tamamen cüzdanımı aldım. Kanka bak <laughs> benim cüzdanım herkes biliyor tamam mı? Üf ya havle. Cüzdanım nerede benim? Ha burada. Kanka. Kanka. Ha. Arkadaşlar çantalar mı karıştı? Bu kimindi? <laughs> Ha tamam bu senin okey.
Bu benim. Al şu cüzdanı da gidelim, bak sıkıldım ben ha. Aldım ya, sakin baba. Tamam arkadaşlar, biz gidiyoruz. Birazcık da güneşlenelim sonra. Vay paşalara bak ya. Ben ben sanıyordum yemek yemeye gideceğiz.
Bak sen paşama ya.
Siz niye yatıyorsunuz? Düştük. Aynen. Evet arkadaşlar, geldik. <laughs> Kanka tam da yerine oturmuşsun <laughs> kesin ya. Ya burada neden bu kadar az sandalye var? Ben nereye oturacağım pardon? Ya kanka sen de git bebe sandalyesine otur. Zaten bebeğim demiştin ya. on iki on üç aylığa bebeler. Neyse. Neyse. Abla. Efendim. Abla sen de mi robot musun? Niye efendim diye konuşuyorsun? Yok ben robot değilim. Ha, kapıdaki robot. Ben rezil oldum. Neyse, siz ne istiyorsunuz? Tamam abla, bize şundan getir. Masayı donat bize. Tamam. Kanka ben o zaman kanka şöyle yapalım. Aa, sen buna oturuyorsun. Sen buna otur kanka. Yok canım. Otur kanka, ne olacak? Allah Allah. Kanka.